Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerin karşısında güncelleme haberiyle geldim. Biliyorsunuz ki köy binası 14 çok yakında gelecek demiştim. Onlar hakkında sizlere bilgi vereceğim demiştim. Bugün de arkadaşlar Supercell'in resmi sayfasında açıklama yapıldı. Ben bu videoyu sizlere normalde daha öncesinden sunmaya çalışacaktım ama olduğum yerde internet sıkıntıları olduğundan dolayı biraz problemler çıktı. Videoyu o yüzden yükleyemedim sizlere. Böyle kaldı artık. Bundan sonra büyük ihtimal bundan sonraki gün, ertesi günü elinizde olmuş olacak ve izlemeyenler arkadaşlar için o yüzden sizlere bu tarzda bir içeriği yollamak istedim. Çok değişik bir güncelleme geliyor. Mükemmel görünümler vesaire, birliklere görünüm, ondan sonra askerler veya ki bir sürü abi aklınıza ne geliyorsa birazdan bunu detaylı bir şekilde göreceksiniz. Videomuza da geçmeden önce like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz dostlar. Bunu her videoda söylüyorum. 4000'e çok böyle milim kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar 4000 yapalım. Hemen hızlı bir şekilde şöyle geliyorum. Supercell'in resmi sayfasına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın şu an sayfasında ilk başlıkta belediye binası 14 geliyor tarzında bir başlık atılmış. Tekrardan merhaba şef yazıyor. Clash of Clans 2021 ilk büyük güncellemesine girerken tekrar hoş geldiniz ve bunun çok büyük olduğunu inanabilirsiniz diyor. Bunu biliyoruz tabii abi. Adımız kadar biliyoruz. Çünkü neden abi? Ben bu güncellemeyi incelediğimden dolayı bildiğim için arkadaşlar çok efsane şeyler geliyor ve oyun içi görünümlerini sizlere birazdan göstereceğim. Binanın seviyesini, ondan sonra işte birlikleri, ondan sonra savunmalara gelen yeni görünümler vesaire hepsini göstereceğim. Şimdi altımıza indiğimiz zaman belediye binasının yükseltme maliyetlerini burada gösteriyor. Yükseltme zamanı 20 gün diyor. Maliyet yükseltmesi 16 milyon, depolama kapasitesi 2'şer milyondan altın ve iksirinin kare iksirini 20k yani 20.000 alıyormuş. İsabet noktası da arkadaşlar 8900'müş. Şimdi aşağı indiğimiz zaman şeyi söylüyor burada. Belediye binası 14 5 seviye birden yükseltilebilir. Yani şöyle söyleyeyim. Belediye binası 13'ten bilenler vardır. Belediye binası ilk 13 geldiği zaman 5 kere vuruluyordu abi. İlkini basıyorduk 1 oluyordu, 2 oluyordu, 3 oluyordu, 4 oluyordu, sonra 5 oluyordu. Bu da aynı şekilde 5'e kadar basılması lazım. Yani o yüzden elinizde çekişler vesaire varsa kitaplarınız, onları tutun abi. Çünkü güncelleme çok yakında elimizde olacak. Şimdi arkadaşlar ek binaya vurduğumuz zaman içinden 25 tane duvar geliyor. Bittik abi. Ekstra duvar çıkarttılarsa bu oyundan tat alınmaz. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi 25 tane duvar geliyor. Bir tane hava bombası. Arayan hava madeni diyor. Bunu ayıkamadım. Bu çok değişik bir şey geliyor. Ya da burada ismi garip. Onu anlamadım. İskelet tuzağı diyor. Bomba diyor. Dev bomba. Bunlar ekstra binayı bastığımız zaman içinden çıkacaklar arkadaşlar. Yeni savunmalar ve tuzakların seviyeleri diyor. Bakın. Laboratuvara bir seviye geliyor. Klan kalesine bir seviye. Altın deposu, iksir deposu, kara iksir deposu. Bunların her birine birer seviye. Ayrıyeten top 19'dan 20 oluyor. Gizli Tesla 13 oluyor.
Bomba kulesi 9, cehennem kulesi 8 abi. Bunlara daha yeni güncelleme gelmişti. Yeniden getirmişler. Kartal topuna bir seviye daha geliyor. Bu yabancıyı anlayamadım. 3 seviyeye çıkıyor diyor. Bu büyük ihtimal arkadaşlar kaya saçar büyük ihtimal. Burada bomba yazıyor. 10'a yükseliyormuş. Duvarda 15'e yükseliyormuş. Artık yeni duvarların görünümünde oyun içinde göreceğiz zaten. Kahramanlar arkadaşlar 5'er seviye geliyor. Kral kraliçe 75-75 iken 80 oluyor. Koruyucu 50 iken 55 oluyor. Kraliyet 25 iken 30 oluyor. Yani her birine 5'er level gelmiş. Şimdi gelelim birliklerimize. Yeni birliklerde arkadaşlar Barbara bir level gelmiş. Okçuya, duvar kırıcıya, şifacıya, yavru ejderhaya, süper minyona, valkiriye, buz goleme. Abi çok getirmişler ya. Gerçekten birlikler için çok gelmiş. Aşırı gelmiş. Sadece büyülerde iki tane büyüye, klon büyüsüyle zehir büyüsüne takviye yapmışlar. Birer level arttırmışlar. Denge değişiklikleri vesaire var. Bunların detaylarına girmeye gerek yok. Hemen hızlı bir şekilde şöyle oyunumuza geri dönelim. Hemen dostlar şöyle bakalım. Burada oyun içi, yani şöyle bakalım hatta. Şöyle şunu şöyle köşeye çekeyim. Oyun içinde köy binası 14'ün görünümü. Burada ayarladım ben sizlere, küçük ekranda zaten sol tarafta göreceksiniz. Ben de sağ tarafınızda olacağım. Net bir şekilde göreceksiniz. Bakın şu an köy binası 13'ten 14'e burada yavaştan 20 gün süresiyle geçiş olduğu belli dostlar. Burada şimdi birazdan binayı bitirecek. 50.000 taşı var adamın abi. 2603 taş istiyor. Gördüğünüz gibi binayı 14'e yolladı. Her bina geçişlerinde biliyorsunuz ki yani burada bize ekstradan nasıl söyleyeyim, süper bonus o bu, yani ekstra 4 tane bize burada geçişlerde Supercell'in bize hediye ettiği tarzda bir şey olmuş. Daha öncesine kadar da vardı zaten biliyorsun, onlara eks geçelim. Şimdi binayı arkadaşlar 1'den çıkarttı, 2 yapacak, 3 yapacak, 4 yapacak, 5. Yani tamamıyla görünümleri burada sol tarafınızda sizin göreceksiniz. Burada biraz fazla bekliyor. Ama bakın burada binanın bu yaptığı hasarı vesaire gösteriyor. Hemen şurada bir 2'ye alsın bakalım. 2'ye vuruyor şu an. Gördüğünüz gibi 2'ye yolladı. 2'yi bitirdi. 3'e yaptı. 4 yaptı. Sonra abi artık 5. yıldıza yolladı ve 5'i de artık bitirmiş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu binanın şu an 1'den 5.'ye kadar vurulduktan sonraki görünümü. Bunu zaten detaylı bir şekilde tamamıyla ne kadar kimlere ne gelmiş bunu bu videonun içinde göreceğiz zaten. Ben bunları derleyip topladım. Sizlere ince detayına kadar sunmak için bu tarzda sol tarafta bir görünüm yaptım. Biliyorsunuz ki bizim imkanımız yok. Bina gelmediğinden dolayı biz yabancılardan sonra çekebiliyoruz. Fırsatımız o oluyor. O yüzden yabancılar ilk önce çekiyor. Sonra biz onlardan görünümlerini alıp biz de sizlerle paylaşıyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. Çalma çırpma yok yani arkadaşlar. Neyse bu. Yani bu kadar net. Şimdi hızlı bir şekilde buradan geçecek abi. Normal gelen savunmaların görünümlerini birazdan göreceğiz. Topların vesaire kaya sıçarların nasıl vurulduğunu göreceğiz. Şimdi şöyle ilerletelim hatta. Şu an arkadaşlar bakın şöyle geri geleyim, çok hızlı gittim.
Hatta bir tane daha geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da taktik avcı, bomba kulesi, kaya saçar, ondan sonra X yayı, top vesaire madenleri, bunların görünümlerine bakın şu an. Taktik avcıyı 5'e bastığın zaman 20 gün istiyor. 20 milyon altın istiyor. Abi 20 milyonu kim kasmış da biz bulmuşuz be. Gördüğünüz gibi bu da taktik avcının görünümü dostlar 5. seviyede. Onun haricinde hemen abi Tesla'ya geldi. Tesla'yı 12'den 13'e yolluyor. Burada da 18 gün süresi var. Şu an gördüğünüz gibi bu da Tesla'nın görünümü dostlar. Hemen bakalım bundan sonra neyi yükseltecek onu göreceğiz sizlerle birlikte. Ben daha öncesinde izlemiştim ama neyse sunarken biraz sunalım. Bu da arkadaşlar Cehennem Kulesi'nin görünümü ama depo limiti olmadığından dolayı burada hemen depoyu basacak. Görüyorsunuz zaten hemen depoyu yükseltti. Deponun da yeni görünümü bu şekilde görmüş olduk. 15 levelin görünümü. Abi çok güzel görünüm yapmışlar. Normaldeki depolar biraz daha böyle kabarık duruyordu. Bu bir tık daha en azından tatlı görünüm almış. Bakın şu an yeni levellerini biraz daha çökertmişler. Yani daha güzel bir görünüm yapmışlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Kara İksir deposunu da yükseltti. Aldığı alanda abi 330 almış. Güzel, 339 bin alıyor. Şu an gördüğünüz gibi Cehennem Kulesi'ni bir level üstüne yolladı. 8 levele kadar. Abi 8 levelin görünümü gerçekten mükemmel. Yani ben hayran kaldım Cehennem Kulesi'ne. Bir de ekstra binada olduğumuz yerde 3 tane var. Ayrıca binanın içinden Cehennem Kulesi gibi lavlar çıkınca biraz bizim işimiz zor olacak Efsane Ligi'nde. Bunu az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü bazıları direkt köylerini max yapacak. Bizim içimizden geçecek yani. Hemen burada arkadaşlar Bomba Kulesi'nin 18 günlük süresini bastığımız zaman 9 olduğu zaman görünümü var. Bakalım bundan sonra topu basacak. Verdikleri hasarları burada gösteriyor. Onlara ekstra söylememize gerek yok. Zaten burada topu da aynı şekilde yükseltiyor. O da gördüğünüz gibi 20 seviyenin görünümü bu şekilde. Adamlar gerçekten bu görünümü nereden almışlar onu ayıkamadım ama başka bir oyundan besinleme yapsalar desem imkanı yok. Yani adamlar gerçekten kendileri tasarlıyorlar. Kaya Sıçan'ın görünümü de efsane olmuş. Yani arkadaşlar Klan Kalesi'ni yükseltecek birazdan. Ondan sonra laboratuvarı yükseltecek. Klan Kalesi'nde ekstra değişiklikler var. Onları birazdan göreceğiz sizlerle birlikte. Klan Kalesi'ni basıyor şu an gördüğünüz gibi. Bastı da abi yeni görünümde Klan Kalesi'ni bu şekilde. Bir de ekstra içine girsin bakalım. Onu o şekilde anlatım yapayım sizlere. Birazdan şimdi içeriye girecek ya da girerse inşallah girecek yani. Burada da arkadaşlar Klan Kalesi yükseldikten sonra yine 45 kapasiteli asker alıyor ama sadece 3 tane büyü alma hakkımız oluyor. Artık bir büyü daha ekstra eklemişler. Normalde 2 idi, 3 yapmışlar. Bu bir tık daha bizler için daha iyi olmuş. Evet dostlar. Şimdi şöyle ilerlettiğim zaman şöyle ekstrasına gerek yok. Buraya gerek yok. Hemen arkadaşlar geçelim birliklerimize. Evet dostlar, bu da artık yavaştan birliklerin, hani binanın görünümü, duvarlarının görünümü. Burada ekstrası gözüküyor. Buradan hemen şöyle krala gidiyor. Kralınlara normalde hero'lara seviye geldi biliyorsunuz. 5'er level gelmişti. Şu an gördüğünüz gibi kralın 80 level olduğunun kanıtı oyun içi görünümü bu şekilde. Krala kostüm mü gelmiş diye düşünüyorum. Normalde kralın bu tarzda bir kostümü yok biliyorsunuz ki. Verdiği hasarları artmış. 5 level daha üzerine çıkınca ister istemez özelliğini kullandığımız zamanki hasarı da burada karşınızda belli oluyor. Yani hero'lara biraz can gelmiş en azından. Yani ben ileriki zamanlarda hero'ların böyle 100 level olacağını tahmin edebiliyorum. Artık yeni hero çıkaracaklarına, seviye getireceklerine En mantıklı olan yani abi artık bıraksınlar hero'ları ya. Çünkü hero'ların günleri artık büyük ihtimal 8 veya 9 gündür. Yani bunlarla uğraşamayacağız büyük ihtimal. Biz büyük ihtimal yani çekişlerle, kitaplarla bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Zaten var elimde 2500 madalya var. Ekstra full hero'lara dayarız. Hero'ları bir şekilde aradan çıkartmış oluruz. Bu da arkadaşlar şu an kraliçenin oyun içindeki verdiği hasarı net bir şekilde gözüküyor. Zaten bundan sonra büyük ihtimal gidecek abi koruyucuya. Koruyucudan sonra kraliyetin levelini gösterecek. Gördüğünüz gibi koruyucuya da 5 level geldiğinin kanıtı burada aynı şekilde. Şöyle ilerletelim. Gördüğünüz gibi burada da kraliyet şampiyonunun 30 level olduğunu kanıtı var. Hemen hızlı bir şekilde dostlar gelen birliklerin bakın şöyle hatta geri geleyim. Yeni gelen birliklerin oyun içi görünümleri var. Bakın abi Barbar'ın 10 levelki hali burada kanıtı var abi, mükemmel yapmışlar. Gerçekten mükemmel yapmışlar. Bundan sonraki okçunun görünümü efsane. Ben büyük ihtimal full barbar okçu artık dalmaya başlarım. Yani yeni güncelleme geldikten sonra. Burada barbarın verdiği hasarlar arkadaşlar efsane olmuş. Yani binanın 14'ün gelmesi ekstra bizim için iyi oldu. Çünkü aylardır bekliyorduk. O kadar şey biriktirdik. Sağ tarafta görüyorsunuz zaten. Yani biraz da kendi paramıza kıyıp bir şeyler alıp köyü direkt maxlamayı düşünüyorum sizler için. Özellikle video için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada okçunun oyun içi görünümü. Yani bundan sonra ne çıkacak bakacağız birazdan. Bombacı Mülayim'in görünümü olabilir. Bombacı Mülayim'e de biliyorsunuz ki seviye geldi ekstradan. Bakalım o gelsin, ben bir yandan çayımı yudumlayayım. Bu da arkadaşlar verdiği hasarının ne kadar arttığını gösteriyor. Pek bir şey oynamıyor ama yani iyi bir şekilde level atladığından dolayı sıkıntı olmuyor. Burada da bomba kulesinin şeyin, bombacı mülayimin oyun içi görünümü var. Yani ekstra değişmemiş. Zaten biz bombacı mülayimi kullanmıyoruz. Süper bombacıyı kullandığımızdan dolayı bunun pek bizim için yararı yok yani. Ama verdiği hasarı deneyerek bunu da normal oyunda kullanabiliriz aslında büyük ihtimal. Bu da arkadaşlar Mini'nin görünümü gerçekten bir tık tatlı olmuş. Ya abi dilindeki renge bakar mısın? Mor abi. Adamlar bunu neye göre belirliyorlar arkadaşlar? Bunu anlamıyorum ama verdiği hasarı gerçekten artış olmuş. Normal öncekinin leveline göre bayağı bir artışı var. Yani iyi yani, süper mini kullanabilir. Normal mini kullanılabilir. Süperi de kullanabilir. Bu da arkadaşlar minyonun görünümü. Normalde dal kavuk deniyor ama oyunu artık minyon dedikleri için. Bu da minyonun görünümü dostlar. Bunun da görünümü biraz korkutucu olmuş. Ekstra bir korkutuculuk var. Hasar da bir tık artmış. Bundan sonra büyük ihtimal ne var? Valkyrie'nin olması lazım görünümü. Bundan sonra buz golemin var. Bu da arkadaşlar Valkyrie'nin oyun içi görünümü. Gerçekten Valkyrie de yani çok tatlı olmuş. Ben çok beğendim Valkyrie'yi. Yani kullanmanızı tavsiye ederim çünkü hasar gücü artmış. Yani Süper Valkyrie de kullanabilirsiniz. Bundan yararlanmak amaçlı. Yani artık Valkyrie saldırıları da gelebilir. Çünkü normal Pekka'ya yetiye seviye gelmediğinden dolayı bu bir ekstra bir iş yapabilir çünkü köy binası 14'te. Burada arkadaşlar da şifacının oyun içi görünümü var. Bunu da mavicik mavicik yapmışlar. Çok tatlı olmuş. Aslında o beyazın olduğu yere böyle rengarenk yapsalar daha tatlı olurmuş. Çünkü şifacılar oyunda fazla gözükmüyor. Yani gözükmeleri için böyle ışık mışık saçmaları falan lazım. Çünkü oyun o kadar güzel şeyler getirmişler. Bunu da düşünmeleri lazımdı. Ama büyük ihtimal Supercell'in destek hattına ben bir bildiri yollarım büyük ihtimal. Hani bunları istiyor, talep ediyoruz diye onlara not alıyor zaten.
Burada da arkadaşlar buz golemin oyun içi görünümü var. Tek değişen bir şey yok zaten. Buz golem buz golemdir demektir yani. Ekstrası yok. Bu da yani öldürdükten sonra etrafına saçtığı dondurmanın hasarını vesaire burada gösteriyor. Yani buz golem ekstra cadı saldırılarına çok iş yapıyor. Burada da arkadaşlar klon büyüsüne bir level gelmişti biliyorsunuz. 6'dan 7 yaptık. Klon büyüsünü kullanan yoktu. Adamlar her kullanmadığımızda üzerine bir level getiriyorlar. Çünkü kullanın diyorlar. Kullanamıyoruz abi biz. Klon büyüsünü lav tasında kullanılıyor. Genellikle elektro saldırılarında kullanılıyor. Burada da zehir büyüsünün verdiği hasarı, işte yaktığı canları falan ekstrasını gösteriyor. Yani zehir büyüsünü kullanan arkadaşlarımıza söylüyorum burada. Ben ekstra kullanıyorum. Şimdi yeni binanın içinden de zehir büyüsü çıkacağından dolayı yani pek bir şeye gerek yok. Burada da arkadaşlar binanın normal görünümü var. Ekstra yanlarında duvarların güzelliği var. Bir de arkadaşlar o duvarların aralarında böyle yeşil yeşil şeyler var. Onların böyle ilerlediğini göreceksiniz. Yeni binayı yükselttiğiniz zaman ben onun videosunu ayarlayamadım. Ama duvarlar bildiğim böyle oynuyor arkadaşlar. Yılan gibi oynuyorlar. Yani onu net bir şekilde göreceğiz. Şimdi burayı da artık kapatalım. Gördüğünüz gibi dostlar sizlere bugün köy binası 14'ün yeni gelen güncellemesi hakkında tamamıyla her şeyi sunduğumu biliyorum. Tamamıyla hepsini derledim, topladım, sizlere sundum. Umarım arkadaşlar güzel bir içerik olmuştur. Güzel bir video olmuştur. Sizlere yararım olmuştur. Özellikle merak edenler için. Ben çok merak ediyordum. Öğrendim, artık rahatladım. Ne zaman gelirse gelsin diyorum. Ama dediğim gibi bakın size nete net söylüyorum. Klan Savaş Ligleri bitiminde güncelleme gelecek abi. Herkes Temmuz Temmuz diyor ama büyük ihtimal Temmuz değil. Bu kadar önce sundukları için büyük ihtimal yani bir haftaya kalmaz. Kendinizi hazırlayın, yeni güncelleme geliyor. Kerem abi dedi dersiniz. Yorumlara da sizleri kesinlikle bekliyorum. Her konuda güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşleriniz nelerdir? Bunları abi yorumlara kesinlikle belirtiyorsunuz dostlar. Ben de elimden geldiğince sizlere güncelleme haberleri, efsane lig saldırıları, ondan sonra işte vesaire köy incelemelerine kadar tamamıyla ne varsa aklınıza ne geliyorsa hepsini sunmaya çalışıyorum. Yani elimden geldiğince sizlere yararım olmasını sağlıyorum. Yani sizler de ne yapacağınızı çok çok iyi biliyorsunuz. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kanalımıza destek olmanız amaçlı dostlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.